Burada dünyadaki münafıklara bakın, yine aynı ağrına gider. Mesela Dırar Mescidini kurduğunda münafıklar haşa peygamberimizi beğenmiyorlar. Aslında Allah'a karşı da içleri kinli ama bunu direkt ifade edemiyorlar. Yani onun için bir mescide ihtiyaçları oluyor. Mescit olmasa kimse gelmez. Yani tam Allahsız, kitapsız olduklarını söyleseler gelmez.
Evet.
Onun için Allah'a inanıyoruz diyorlar ki mescit olsun. Yani biraz onlara hareket kabiliyeti sağlıyor mescit. Mesela namaz kılmaları onlara hareket kabiliyeti sağlar. Sakal bırakıyor mesela, cübbe giyiyor, sarık sarıyor.
Evet.
Böyle ya tesbih çekiyor. Oradan anlıyor ki insanlar ya bunlar herhalde Müslüman.
Evet.
Halbuki değil. O onu bir haşa tuzak olarak kullanıyor. Yani çünkü onu kullanmadığında aleni kafir olmuş oluyor.
Evet inşallah.
O ona yaramıyor kendi kafasına göre. O münafıklığı istiyor. Evet, Peygamber Efendimiz'e karşı öfkeyi de açıkça söyleyemedikleri için böyle bir mescitte böyle bir usulle söylemeye uygun buluyorlar.
İnşallah.
Mesela diyor ki bakın diyor buraya diyor bu mescide diyor hiç kadın girmez diyor. Ama Peygamberin mescidine gidin diyor. Orada kadın da geliyor diyor. Kadınlar da geliyor diyor. Burada biz diyor mesela kadına karşı bir şey duymuyoruz, görüyorsunuz diyor. Yani dünyadan çekildik biz diyor. Yani bizim bir kadın şehvetimiz yok diyor. O kadar takvayız ki diyor. Ama onlar kadına düşkünler görüyorsun diyor.
Evet.
İstekliler diyor. Mesela bak biz diyor ne altın takıyoruz, işte ne süs takıyoruz diyor. Mesela bayanlar, hanımlar. Ondan sonra diyor Allah zinetlerinizi takınıp gelin diyor ya şeye.
Evet.
İnşallah mescid.
Ayette mescitlere.
Evet hocam. Evet.
Zinet dünya hayatının süsü diyor. Biz zinetle bizim ne işimiz var diyor. Niye zinet takalım diyor. Değil mi? Biz kendimizi Allah'a vermiş insanlarız diyor.
Evet.
Zinet niye takalım? Allah diyor ya ayette zinet. O adam
Evet.
İnşallah hocam.
olmaz diyor diyor.
İnşallah hocam.
Takvaya uygun değil diyor. Anlaşıldı mı?
Ayet okuyayım mı?
Biz tamamen kendimizi Allah'a verdik diyor. Ayet okuyacağız.
İnşallah hocam. Evet hocam, ilgili inşallah.
Oku, evet, evet.
Kovulmuş yerden Allah'a sığınırım. Araf suresi otuz birinci ayet. Ey Ademoğulları, her mescit yanında zinetlerinizi takının. Yiyin, için ve israf etmeyin. Çünkü o israf edenleri sevmez.
Şimdi o zinet münafığın en ağırına giden bir şeydir. Hazreti Süleyman'ın zinetleri de onlara çok ağır gelmişti.
Elhamdülillah.
Hazreti Hasan'ın, Hüseyin'in kıyafetleri de çok ağırlarına gitmişti. Peygamberimizin cübbesi, kıyafetleri de çok ağırlarına gitmişti.
Maşallah.
Biz diyor bak çula büründük geldik diyorlar, üstümüzde çul var diyorlar. Yani o kadar takvayız ki diyor. Bak günlerden beri diyor yemek de yemiyoruz diyor. Kadınlarla ilgili var ya diyor, haşa o sen benim annem gibisin diyor kendi karısına.
Evet hocam, inşallah.
Evet.
Karısını da kendine haram kılıyor böyle.
Evet hocam.
Münafıklar. Yani cinsellikten ee, Nefret eden bir üslupları var ama helal olan cinsellikten ve dolayısıyla kadından.
Evet.
Kadından nefret eden bir üslupları var. Evet, temiz ve güzel giyinmekten ve zinetten de nefret eden bir üslupları var. Bir de dinin kolay olması çok bunaltıyor onları. Ya diyor adamlar namazını kılıyor çıkıp gidiyorlar diyor. Olur mu diyor. Mescide gelin diyor. Orada dedikodu yapıyor adam akşama kadar mescitte. Orayı bir haşa toplantı yeri gibi kullanıyor sadece. Yani dedikodu yapılacak bir toplantı yeri olarak kullanıyor. Yani münafıkların o kadar çok numarası vardır ki. Bir tane, iki tane, on tane değil. Ama hepsini Kur'an'a uygun, peygamberin sözüne uygun iddiasını yaparlar. Peygamber dünyadan geçin demedi mi diyor.
Evet.
Ulan eşek herif. <laughs> Dedi ama o anlamda dünyayı tamamen bırakın böyle avanakça sürünün mü dedi. Değil mi?
Estağfurullah. De, evet hocam.
Dünyayı Allah'ın dinine hizmette kullanın diyor.
İnşallah.
Dünyada sizindir diyor Allah nimetler. Ahirette yalnızca sizin diyor. Dünya nimetlerini tabii ki kullanacak mümin.
İnşallah.
O hiç kullanmayın anlamında dedi diyor. Peygamberin dediğini peygamber öğretmeye kalkıyor.
Estağfurullah. Evet.
Ve çarpıtıyor. Ve çarpıtılmış hadislerin kaynağı o devrin münafıklarıdır işte.
Evet hocam. İnşallah.
Yani var ya şu an din, şu ana kadar gelen çarpıtılmış sapkın inançları vardır. Hepsinin kaynağı o Dırar Mescidindeki münafıklardır, üçkağıtçılardır. O sahtekarlar silsile yoluyla devam ettirdiler şu ana kadar. O uydurma rivayetleri, uydurma izahları, o işte var ya meşhur işte çaput bağlamadan tut bilmem başka şeyden çık. Her türlü sapkın inanç.
Evet hocam. İnşallah.
Onun için bak münafıklara çok uçtadırlar. Ya peygamberi hiç kabul etmezler. Ya peygamberi çok seviyor görünümünde fakat peygamberi içten içe kinli olurlar.
İnşallah.
İki ayrı cereyan şeklinde geçmiştir. Mesela İslam'da e, Müslümanlıkta peygamberin vefatından sonra çıkan cereyanlarda bu iki uç düşünce gelişmiştir. Biri peygamberimizin e, sünnetine, peygamberimize bağlılığa, sadakate karşı öfke tarzında. Biri de peygamberi çok seviyor adı altında peygamberi ve Hazreti Ali'yi ilahlaştırmaya kalkan bir üslup.
Evet hocam.
Mesela Hazreti Ali diyor ki sen diyor Allah'sın diyor haşa.
Haşa.
Hazreti Ali çok öfkeleniyor ki yakın bu adamı diyor artık öfkesinden. Allah'ın şanındandır diyor. Tabii yakacaksın beni diyor. Bak psikopatlık görüyor musun?
Evet.
Yani manyak yani artık.
<laughs> İnşallah.
Yani münafık manyaklığının ucu bucağı yok. Halbuki öfkeyle söylenmiş bir söz. Değil mi?
İnşallah.
İnşallah.
Tabii diyor Allah'ın şanındandır diyor sen diyor. Tabii ki beni diyor yakman gerekir diyor. Yakacaksın tabii ki diyor. Hani Allah cehenneme atarım diyor ya ayette.
İnşallah hocam.
Evet.
O da senin vasfın zaten diyor. Yani münafık manyaklığının ucu bucağı yok ve anlayamazsın. Çok karanlık, gizli bir dünyası vardır. Birbirlerinden çok nefret eder münafıklar.
Evet.
İnşallah hocam.
Yani kafirden o kadar nefret ama birbirinden de ayrılamazlar.
Mesela sırtlan sürüsü de bir aradadır. Birbirini boğar, öldürür, yaralar ama ayrılmazlar.
Evet inşallah.
Münafık da öyle. Birbirinden ayrılmaz. Hem nefret eder hem ayrılmaz.
İnşallah.
Çünkü sırtlan için mesela sırtlan çok itici görünümü.
İnşallah.
<laughs> Değil mi? Çok pis hayvan. Ama ayrılamıyor.
Evet.
Mesela yaban domuzları da, yaban domuz sürüsü de mesela. Birbirlerine sürekli boynuz vurur yaban domuzları. Çok pistirler yani. Çok yani tiksindirici bir hayatları vardır. Ama ısrarla bir arada yaşarlar.
Evet.
İnşallah hocam.
Kopamaz. Münafıklar da böyledir. Yaban domuz sürüsü gibi. Hem birbirine tiksinir, hem birbirine düşmandır ama ayrılamazlar.
İnşallah.
Müslümanlar böyle yaban domuzu sürüsü gibi uzaktan izlerler.
İnşallah.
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 Ve aleyhlerinde bir sure indirilmesinden çok korkuyorlar. Yani böyle de bir şeyleri var.
İnşallah.
Yani yine de böyle Allah'ın onlara bela vermesinden de bir yönde yine de çekiniyorlar. Ama karar da veremiyorlar. Yani tereddüt içindeler. Tereddütler içinde boşalayıp duruyorlar. Bir olabilir, bir olmayabilir mantığında oluyorlar.
İnşallah hocam. Siz daha iyi bilirsiniz hocam.
Evet.
Kur'an ayetinde inşallah e, kuşkuya kapıldıklarını buyuruyor Yüce Rabbimiz ve kuşkularında da kararsızlığa düştüğünü buyuruyor.
İnşallah. <laughs> Evet.
Münafıklar için inşallah. Bu zinetle ilgili bir ayet daha vardı.
Evet.
Okuyayım hocam bilirsiniz. Araf suresi otuz ikinci ayet. Kovmuş eden Allah'a sığınırım. De ki Allah'ın kulları için indirdiği zineti ve temiz rızıkları kim haram kılmıştır? De ki bunlar dünya hayatında iman edenler içindir. Kıyamet günü ise yalnızca onlarındır. Bilen bir topluluk için ayetleri böyle birer birer açıklarız.
Münafıklar sahabelerin öyle şık ve temiz olmasına çok rahat, özellikle Ehli Beyt'in Hazreti Hasan Hüseyin çok güzel şık giyiniyorlardı. Peygamberimiz de çok güzel giyiniyordu. Yani nefesi kesiliyordu insanların. Yani özellikle Hazreti Hasan
Evet inşallah.
İnşallah hocam.
Hüseyin yani böyle peygamberin torunları en şıkıydı o bölgenin.
Maşallah.
Münafıkları da acayip ızdırap veriyordu. Onlar da çul mul giyiyor böyle <laughs> rezil. Kafası